Şahin yakındır. Sevgili izleyenlerim, şimdi bizim ee, bir de Bayburt'un kültüründen bizim atlı spor geleneğimiz var.
Evet.
Ve Bayburt'ta şu an yedi sekiz kulübe çıktık biz.
Sekiz.
Futbol takımını geçtik.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Doğru. E şimdi bana e, şu e, şeyimizden, ciritçilerimizden, atlı spor
At, atlı grup, atlı grubun başkanlığını da yaptık.
e, başkan zaten oradan geldik. E, şimdi şunu da söyleyeyim Şahin Usta, atın üstünde arabanın üstünden daha ustasın. Devam et şimdi.
Evet, atın üstünde yer, bilmem ağam ne giyer.
Arabayı at kadar güzel kullanamıyor.
Evet.
Evet Şahin Usta, nasıl gidiyor bizim kulüplerimiz, ciritimiz?
Atasporumuz Cirit'i ben bin dokuz yüz doksan iki yılında başladım. Ee, iki bin yıllarına kadar devam ettik. iki bin yirmiye kadar devam ettirdik. Bu süreç içinde çok komşu illerde maçlarımız oldu. Hatta il, e, dış devletlere de gittik. Macaristan, Kazakistan, Katar, Almanya ve aynı zamanda da Cirit Milli Takımı kaptanlığını yaptım o dönemler.
Evet.
Şimdi de biz yaşlandık. Gençlerin önünü açtık. Gençler devam ettirmeye çalışıyorlar. Çok şükür Bayburt'ta yedi sekiz tane kulübümüz oldu. Hepsi birbirinden güzel. Hepsinin sporcular birbirinden daha centilmen, daha genç.
Evet.
Yok, bize iyi.
İnşallah Bayburt'umuzu güzel bir yere getirecekler. Büyüklerimizin yardımıyla. Tabii bu yardımsız olan bir şey spor değil.
Tabii yine elinizi çekmeyeceksiniz yardımı.
Yani. Yani.
Şimdi e, Şahin, ben sana biraz daha derinlemesine bir soru soracağım.
Buyur abi, ne sorarsan sor.
E, şimdi bizim Türkiye'de çok sayılı illerde atlı spor e, kulüpleri var ve cirit müsabakası yapan oyuncularımız var atla birlikte.
Evet. Evet abi.
Bu Türk kültüründen gelen, ben bunu Haber altmış dokuz dergisinde <clears throat> güzel bir araştırmasını yapmıştım. Ama bu sporu uzun yıllar babadan devralan bir Şahin Köprücü olarak sana soruyorum ben. Ee, şu atlı spor, bu cirit bize nereden geldi? Nereden esmiş? Dedelerimiz buna nereden heves sarmış?
Valla Osmanlı'dan gelen bir geleneğimiz bildiğim kadarıyla.
Hele şuraya bir.
Ben acizane de kalktım, babamdan gördüm. Abimden gördüm. Çok cirit oynardı, Rıfkı abim diye birisi. Hasbi dayım vardı, ondan gördüm. Ve onlar örnek alarak yola çıktık. Biz de en kötü bugüne kadar yaşattık, yaşatmaya da çalışıyoruz.
Hele bir bu, bu ihtiyara bir sorma ama bir ismini soy ismini kardeş.
Sen Bahattin abi ona sor ki bu yeğeninden hiç değnek yedin mi yemedin mi?
Yedim.
Yedin mi?
Yedim evet.
Şu tut mikrofonu şöyle bir yap.
Bu, bu yeğenimden bir değnek yedim ama bir değnek attım buna. Rahmetli amcam bana kızdı da çay vermedi içmeye. Rahmetli bir, bir amcam çay vermedi ki sen.
Sayı mı vermedi? Babası.
He, çayla niye değnek attın?
Sen niye ona değnek attın?
He.
Ya.
Evet.
Peki bana bir önce bir isim soy isim alın.
Benim ismim Hasbi Köprücü.
He. Ee, Kurcakol'dansınız siz.
Bayburt Atı.
Aslımız buradan, dayım burada oturuyor.
Asız bu.
Ben Kop'ta oturuyorum.
He, he, sen buradan, sen Kurcakol'dan.
Evet.
Ben şu an buralıyım, burada doğma büyüme ama şimdi Kurcakoğlu'da oturuyorum.
Evet.
Dayım da buralı.
Zaten ben de onu düşünüp duruyordum. Bu Kop'un bu Şahin'in bu bağına gidip gelip devamlı Kop'a gidip geliyor diye.
Ben burada doğdum, burada büyüdüm, ben Kopluyum.
He.
Biz onu koplu
Evet.
Ben
kabul ediyoruz.
E şimdi şunu da diyelim.
Koplu olarak.
E, şimdi ben mikrofona
Ama Bayburt Atı da oynuyor. Unutmayalım.
Fark etmez.
biraz uzak düştüm.
Yok ama bir şey yok.
E, şunu da diyelim. Yani Bayburt Atlı Sporu'nun e, efendim ana köken şeyi Kop'tur.
Evet.
E, Kop önemli. Yani bizim atlı sporda Kop e, önemli bir yer tutar.
Şimdi Bahattin abi, orada ben açıklık getirirsem eğer, dayı alayım
He, bir
Buyur.
mikrofonu.
mikrofona.
Bizim bin dokuz yüz doksan iki yılında Bayburt Atlı Spor kurulduğunda rahmet, e, estağfurullah, Muammer abi bizim kulüp başkanımızıydı.
Hı.
Kulüp kurucularımızdandı. Muammer Daştan abi.
Hı.
Belediye başkanımızdı.
Hı.
Vahdet abi rahmetlik, rahmetlik Muhsin amca, e, Berneli Yavuz abi, işte e, Cabir Yılmaz.
Bu tabii ilk resmi kulüp olayı. Bu Bayburt'un seksen dokuz il, il oluşunun ardındaki bu olaylar.
Evet, evet.
Heh.
Bunun arkası vardı. Arkasına o cığız tepikler, o şeyler ben şimdi.
O zaman bak bir, bir kelimeye karışayım ben.
Onlar
O zamanlarda rahmetlik duyuyor.
He. Tut mikrofonu ona.
Rahmetlik babası Fikri amca, benim e, Hükmü abim, e, Kazım amcam, bunları ben kalardığında çok izlemiş adamım.
Mikrofon tut Şahin ona. Ha.
Şimdi Hükmü abi sola katardı. Onun cilidi giderken böyle kuyruğu dönerdi.
Turan abi vardı. Cığız tepikler vardılar.
Mesela Rıfkı abisi, Şahin abisi Rıfkı abi vardı.
Yani tabii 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 o eskilere de gitmemiz lazım.
Mesela ben bunları izledim. O Ahmet yaptı. O Refik'in gözünü kör eden Ahmet. Tevfik Ahmet.
Ya buradan rahmetli olan bütün o sporu onu değil oradan ben mikrofona
Onlar
işte biz çocuktum.
uzağım.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Bayburt Atlı Spor Kulübü kapandı. Hatta Bayburt Akın Atlı Spor Kulübü'ydü. Kulüp kapandı. Ee, ne zaman açıldı tekrar? bin dokuz yüz doksan bir yılında tekrar Bayburt Atlı Spor Kulübü'nü kurdular.
Tamam.
Kurucularından birisi de babam Fikri Köprücü'ydü. İşte e, Vahdettin amca, saydıkları Muhsin amca, e, Yavuz abi vardı.
Evet.
Muammer abi başkanımızdı. O zaman aynı zamanda belediye başkanımızdı. İşte öyle devam ettirdik. Bir zaman öyle geldik. Ondan sonra Bayburt Atlı Spor Kulübü'nden e, Balcalı sporcu arkadaşlarımız ayrıldı. Onlar yeni bir kulüp kurdu. Ondan sonra birileri grup derken şu anda sekiz kulüp olduk. Bayburt Atlı Spor olarak dağıldık işte.
Evet. Peki bir e, anılarından bunu bir sor bakalım hele. O, bu an, buna bir sorsana bir anılarını.
Hasbinin şeyler
Daima tek bir şey sorun. Ben siz acaba cirit oynayabilir miydi, oynayamaz mıydı?
Ha?
O Evet. Şahinsiz cirit oynayamazdım. Doğru. Doğru.
Bunsuz.
Bunsuz oynayamazdım.
Niye?
Arkadaş bu tek kişiden oynanmıyor. Genelde bu yedi kişiden oynanır.
Takım lideri olacak da.
Evet, evet, takımın bir kaptanı olacak. Bu bizden oyunu iyi oynadı ama ben bundan iyi at binerim.
Ama demek ki iyi kaptandı.
He.
Ya.
Ama ben bundan iyi, he, bundan iyi at binerim.
Gene beni derler.
Peki bir hatıranı anlatabilir misin bize sen?
Resul abi var, ondan buyur.
Bir hatıran var mı o günlerden?
O günlerden
Bir anın var mı? Hatıran var mı şöyle Cirit'ten?
Yani başına gelen herhangi bir olay.
nasıl abi?
Şeydeki İstanbul'daki Cüneyt Arkın'ın arkasından gittiğini söylesene.
Ha, biz ben Cüneyt Arkın'la beraber at bindik.
Aa.
Evet, İstanbul'da Kağıthane'de.
He. He, anlat bakalım şimdi sen. Anlat, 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 sen anlat.
Evet, İstanbul'da, İstanbul'da Kağıthane'de cirit oynadık. At bindik Cüneyt Arkın'dan. Gebze'de at bindik Cüneyt Arkın'dan. Beraber bindik, dolandık.
Onu at binmeyi o zaman sen öğrettin.
Yok, o, o biliyordu ama Muhsin Yazıcıoğlu'yla Çamoluk'ta bindim rahmetlik.
Ya bir dur bir soru sorup. Cüneyt Arkın gerçekten burada gelse bizim cirit sahamızda bizim bizim ciritçilerle oynayabilir mi? Bir at binebilir mi? Şahin biner mi?
At biner de, at biner de cirit oynayamaz.
Yine. Şimdi öyle bak.
Cirit oynayamaz.
Ama at biner.
Ama at biner.
At biner, evet. At biner.
Ya dilimde özelliği var.
Oo, iyi not aldı, iyi not aldı.
Evet, at biner.
E, peki kardeş anlat bakalım o Cüneyt Arkın'la olan o hatıralarından.
Çok espri mesela.
Ne yaptınız, ne ettiniz?
At bindik, seyirciyi bir selamladı. Üç tur attı, çekti gitti.
Ha, siz maça mı gitmiştiniz?
Ha biz masa Kağıthane'de, evet.
Yok, İstanbul'a geliyorlar abi.
Rahmetli Cüneyt Arkın'dan anlatıyor.
Edirne, İstanbul.
Ha.
Ha, Cüneyt Arkın'la beraber orada at bindik.
Evet.
Biz orada cirit'e gitmiştik, o da geldi bindi.
Sene Kağıthane gelmiştiniz.
Orada gitti.
E peki sen bizim Bayburt'taki cirit sahalarında çok hatıralarınız olmalı sizin.
Çok yemek yedim. Ben değnek atma diye. Bu arkadaş koymazdı. Yoksa daha çok ciğer yiyirdim.
Ha.
Rüşvet yani. Rüşvet yiyirdim.
Yani rüşvet aldın.
He.
Bana değneği vurma diye ben yemek yedim sana.
He.
Rüşvet aldın.
Ha çok.
Şahin'den aldın mı?
Yok ondan alsam emin, emin koymazdı. <laughs>
Şimdi Kağıthane'de ciritleri vardı bunların. Ben de seyirci olarak gittim oraya tabii.
He.
Hı.
Şimdi yanımızda kız çocukları var böyle, kızlarımız. Bunun da bile biraz yapılı zamanları biliyor musun Esmi'nin? Bir tanesi diyor ki ya ne yakışıklı, ne görkemli bir delikanlı. Bir tanesi diyor ki ya çok iyi de kıtıkı çok uzun. <laughs> Kıtıkı çok uzun. Anladın? Bu şahit oldum bir hani kızlar konuşuyorlar da. Kıtıkı çok uzun. Bir tanesi diyor ya dili çok acayip değil. Bu da şimdi bunun kıtıkı uzun, barda da dilini, dilini çıkarsın da bak nasıl dil.
Dilini de çıkardı abi, dili şey attığı zaman.
He.
He.
Anladın?
Tabii canım, özellikleri
Katli mi dilini?
Ya Allah dediği zaman bu dili tam buraya vurur diyor. He. <laughs> Anladın?
e, özellikleri var yani kardeşim.
Oy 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 oy.
Aynen öyle.
Kardeş bak beğenilmişsin.
Yani tabii.
Evet, benim elimizden geldiği kadar oynadık.
E, dişler mişler nerede?
Onlar evde.
<laughs>
Yemekten yemeğe takacağım. <laughs>
Sorsana kaç paket sigara içsen günde?
Kardeş, he.
İki paket sigara içerim günde.
Günde.
Evet.
Helal olsun.
Yapma.
altmış lira.
Çay, he, çay, sigara olmasa ben benim işim yok.
İki paket altmış lira.
Yapma bunu ya.
İki ay yok.
Yemek yemem. Ama
Daha at biniyor musun?
yok, bilmiyorum.
Niye?
Yedi senedir bıraktım.
Evde at var mı?
Var. Atım var.
Var.
Evet, atım var.
Bakıyor musun ona?
Oo, o olmazsa okula gitmem.
Vay vay. Öyle değil mi?
He, ona bakarım.
Vay. O da sizin şeyiniz.
O, o da bir sevda.
Evet.
O da bir sizin sevdası.
Evet. Evet. Ama atı bindi mi bakacaksan. Evdekinin kötülüğünü kimse görmez ama atın kötü olduğu kıyafete derler.
E peki atı gezdirmiyor musun kardeş?
Gezdiririm.
Binip gezdirmiyorsun.
Gezdiririm. Yok.
Bahattin Bey ne demek, ne diyor?
Niye binmiyorsun?
İhtiyarladım.
Bahattin Bey orayı anlamadım. Evdeki diyor hanımın kötü olsa kimse bilmez ama atın kötü olduğu, olduğu zaman herkes bilir.
altmış.
Hele onu bir daha de, ben onu nasıl kaçırttır ya?
Ya meydan. Ha. Atın kötü, evdeki kötüyü iyi Allah başa vermiş bir oyunda yapamaz bir şey. Ama atın kötü oldu mu ocağın battı.
Yahu hele bir yanağın gelim hele bu, bu konu biraz bu konu biraz şeyden git.
Gel ayaklara gel.
Şimdi evde evde yenge kötü mötü olsa da sorun yok.
Kötüyse kimse, kimse görmüyor.
Kimse görmüyor.
Yok. Ama atı, atı kötü oldu mu, zayıf oldu mu derler.
Ama hele Kopköy'ünde hiç çıkamazsın.
Uuu, ocağın battı. Kapı kilidi açıldı he.
Oo!
Gece bunu bak.
Kopa çıkma sokağa.
Yo, cehenneme olsa bari.
Vay maşallah subhanallah.
He kardeş.
Ya Şahin sen katılıyor musun buna kardeş?
Şimdi at, e, Bahattin abi farklı bir şey. Yani kimse aç değil de şu anda aç kalırsın ama atın aç koyma şansın yok.
Evet.
Atın tımarını yapacaksın, nalını çakacaksın. Yani hizmetini yapacaksın ki meydanda da o seni bir şahin veya bir hesbi etsin.
Gezdireceksin, açılacak.
Ata bakmayınca kesinlikle olmaz.
Aynen öyle. Ama Şahin şimdi ben az önce onu dedim de sen biraz orayı kısa kestin.
He. He buyur abi.
Şimdi Bayburt'un kökeni Orta Asya'dan gelmedir. Bunun ötesi berisi yok.
Evet. Evet.
Biz araştırmacı haberciler bunu biliyoruz artık. Orta Asya'dan biz gelmeyiz. E, bize at kültürü de biraz dedelerimizden geldi. E, bu cirit e, hangi iller yapıyor? Şimdi sen say onu. Ben biliyorum, senden alayım.
Şimdi öncelikle Türkiye genelindeki tüm sporcularıma saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Ahirete intikal etmişlere Allah'tan rahmet diliyoruz.
Hakkı hukukumuzu helal etmiştiriz. Onlar da inşallah bize haklarını helal etmiştirler. Ben hepsinden razıyım. Çok değerli, kıymetli dostlarım, arkadaşlarım, taraftarlarımız vardı. Yani Türkiye genelinde hepsine selamlarımı buradan iletiyorum.
Evet.
Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Ee, başta Erzurum var, Erzincan var, Kars var, Sivas var, Kayseri var, Uşak var, Manisa var, Bursa var, Bayburt var. Ee, buna bağlı tabii ilçelerinde de takımlar olanlar var.
Şeyi soracaktım. Ha bu
İstanbul var.
Ee, unuttuk.
tereyağına çeşitler
İstanbul.
İstanbul'da var bir kulübümüz kuruldu.
çok da. Ortada da bir tane var.
İnşallah iyi bir yerlere gel, getirmeye çalışırlar.
E şimdi bizim bizim dişimize göre Erzurumlular mı?
Toz şeker, un,
Vallahi bence sporda dişim, dişimize göre diye artık bir şey kalmadı.
Dadaşlar.
Eskiden dört büyük futbol takımı vardı.
Kalmadı mı? Profesyonelleşti mi bu iş?
Profesyonelleşti, hiç belli olmuyor. Bakıyorsun işte yeni bir kulüp kurulmuş, o sene şampiyon olmuş. Yani bu yeteneğe, başarıya bağlı olan bir şey.
Vay vay vay.
Artık bu güçle demek.
Peki Şahin, bu kadar eski iki tane bak şu an e, sporcu yan yanasız. E, bu yeni nesil bir dönemler bizim iyi cirit atamadıklarını gördük. Efendim oyunlarda biraz e, acemilik gördük. E, şu an bu durumu nasıl görüyorsunuz? Gerçekten artık iyi konumlara geldik mi biz? Benim amcaoğlu biliyorsun rahmetli oldu.
Gerçekten e,
At üstüne düştü.
evet.
Recep.
Kar, Kargalı.
Evet.
E, onu, he, onu da bu yolda verdik.
Gençlerimizde çok yetenekli sporcularımız var. Yetenekli. İyi sporcular yetişirler diye düşünüyorum.
Yetişiyorlar.
He, düşünüyorum öyle.
E, bir konuya daha girmeden bu konuyu kapatmayacağım.
He, buyur. Buyur abi.
Sen ilk e, seksen dokuz ardında ilk spor kulübümüz, resmi spor kulübümüz Bayburt'un il oluşuyla seksen dokuzun ardında kuruldu. O gün belediyemiz, belediyemiz e, yem, şu, bu spor kulübümüze güzel destekler verdi. Peki bu destekler bugün de devam ediyor mu? Size maddi destek manasında size neler geliyor?
Şimdi şöyle, şöyle diyeyim, ben Bayburt için e, söyleyeyim Bahattin abi.
Durumumuz nedir?
O dönemler bir tane cirit sporumuz, takımımız vardı. Tek kulüptü. Mesela tatmin edici bir yardımlar oluyordu. Ama şu anda ise sekiz tane kulübümüz var. Yani tatmin edici bir yardım alamıyoruz desem inan.
bir tereyağı hocam.
Ama şimdi federasyona bağlısınız.
Gönül işi.
E,
Gönül işi.
Şimdi konuyu biraz açalım.
bağlıyız da bu Türk, Türkiye genelinde çoğaldı bu kulüpler. Eskiden mesela üç yüz tane kulübümüz varsa şimdi oldu dokuz yüz tane.
Şimdi federasyona bağlıyız.
Tabii federasyon bağlı.
Araç e, gidiş, geliş, bütün o bedelini de, e, federasyon veriyor.
Şimdi federasyonumuzun e, yetkileri altında olan maçlarımızda bütün masraflarımızı veriyor.
Heh.
Yemeğimizi de veriyor. İşte atın sakatlanır, ölürse
Lig içerisindeki maçlarda.
lig içerisinde ve bir de dostluk maçları oluyor bazen, gösteri maçları.
Heh. Tamam.
Onlarda da yardımcı oluyorlar yani, mağdur etmiyorlar. Ama tatmin edici değil. Bir atın masrafı vallahi yıllık.
Ya şimdi he, şimdi ben mikrofonumu bir alıp e, sevgili izleyenlerim, e, bu cirit olayını bir futbolla, bir voleybol, basketbol her neyse diğer spor dallarıyla karıştırmayalım.
He buyur.
Neden? Burada ikinci bir can var. O sadece futbol. Formasını aldı mı koltuğuna çeker gider. Ama buradaki koskoca bir hayvanın, atın bakımı var. Beslenmesi var, iaşesi var, onun e, emeği var, kendi şeyi var.
Kendi, kendi ücreti var.
Onun için yani bu cirit sporu öteki sporlardan çok ağır, maddi olarak Ağır.
Manevi olarak da çok tehlikeli bir spor. Yani bu göründüğü kadar basit değil.
Tabii tehlikeli, tehlikeli.
İki canlının birbiriyle yani uyum sağlayıp işte bir de rakibini gözlemek lazım, onun atını gözlemek lazım,
Uyum sağlaması. Hı, hı, hı.
Geri
attığı ciritini
E onun için
dönüş var.
gözlemek lazım.
şu konuda, şu konuda e, federasyon destek veriyor ama e, ilimizin iş adamlarına da biraz e, iş düşüyor gibi geliyor bana. Bu konuda da söylemek ister misin bir şeyler?
E, tabii ki düşüyor. Ben öncelikle herkesi yani bize yardımcı olmalarını istiyorum.
Ben sana alacağım zaten.
Yani bu böyle bir belediyenin, bir valiliğin yardımıyla
Abdest alacağım siz.
Var.
inan ki bu iş yürümüyor yani.
Aşağı, aşağı mı yazıyor? Ha burada değil mi?
Evet.
Bir atımız en kötü at şu an elli milyar, altmış milyon, yüz milyon.
Evet.
E bunu bir atın affedersin telef olduktan sonra sen ikinci bir at alma şansın kalmıyor.
Ya. Kalmıyor.
Kalmıyor. Yani e, en azından sporcunun resmi maçlarda sigortalı olmasını çok istiyorum ben.
He.
Resmi maçlarda bir sporcunun sigortalı olursa en azından sakat kalır, ölüm olur.
Hı.
Geride kalanları en azından şey yapsın.
Peki sigortalı olması güzel de bu sigortayı kimin ödemesine bağladın ki onu getirdin?
Federasyonun ödemesi lazım, kimsenin değil.
Ha, federasyona bağladın.
Bizim bütçemiz, bayağı bütçemiz var federasyonumuzun. Öyle basit federasyon değiliz biz.
Bir de Bahattin Bey, gönül işi bu.
Heh.
Gönül işi.
Gönül işi.
Heh.
Ben yaşım altmış yedi. Ha, gören ki tamam. Tamam. Ben lisanslı bilardo ustasıyım.
Bak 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 ya koptan neler çıkmış da haberimiz yok arkadaş.
Tabii. Onun için neler var neler baba yani. Yani köyümde her daldan sporcu var.
Oo.
Anladın?
Ya Kop, Kop köyü bir daha gözüme girdi şimdi ha.
Ha. Ben de, ben de, ben de çok süper bilardocuyum.
Ben sana diyeyim.
Ankara'ya gidiyorum.
Yo şimdi iyi güzel de niye ayağa kalktın şimdi?
Tabii abdest, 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 masa yok burada.
Hele bir geri çek şu kamerayı kardeş. Şimdi heyecanlandı, heyecanlandı Koplu.
Ab, abdest, şey, yani diyeceğine gönül işi. Şimdi bunlar yardım etsinler etmesinler başka. Ben şimdi altmış yedi yaşındayım. Halen gidiyorum, bilardoya devam ediyorum yani.
Oynuyorsun hala.
Tabii Ankara Federasyonu'na gidiyorum. Lisanslı futbolcuyum yani. Anladın?
Peki kardeş.
Buradan da bütün camiaya, bilardo camiasına selamlar. Herkes tanır beni.
Peki.
Sana da çok teşekkür ediyorum güzel insan.
Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi zaten takip ediyoruz seni.
Allah razı olsun.
Geliyorsun her tarafa gidiyorsun. Allah senden de razı olsun.
Allah razı olsun.
Öpüyorum seni.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet, otur hele. Bir türkü de senden almadan nere?
Yok, ben anlamam. Vallahi anlamam. Vallahi.
Peki son sözü yine alın kardeş. Tamam hadi biz son söz bizde, biz de hele.
Ya selam söyle.
Dışarıdaki Bayburtlara.
Camiye selam söyle.
Haydi bağıma.
Tüm ciritçi arkadaşlarıma selam eder, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Evet.
İyi akşamlar size.
Kop'tan selam söyle. Bayburtlara, ciritçilere dedin sadece.
Ciritçilere, Bayburtlara da hepsine selam.
Ha,
Özellikle Bayburt Atlı'ya selam.
tamam kardeş.